Şimdi arkadaşlar bizim karşımıza böyle bir şey geldi. Bu ne demek? Hani bizim stajyer kardeşimize dediği gibi abi vahiyle mi öğreneceğiz? Suar Bey'e soruyorum sıkıntı yapıyor. İkinci yanılmıyorsam Mısır demişti. Üçüncü de Ukraynalı anlaşamıyorum demişti. Abi bunlar vahiyle mi öğreneceğiz? Sorunca bana diyor kızıyor demişti. Yine söylüyorum birçoğunuzun bildiğini biliyorum ama gel gelelim bazı kardeşlerimiz bilmiyor. Onlar için çekiyorum. Bilenler zaten izlemesine gerek yok bu videoyu. Basit bir şey olduğunu farkındayım. Şimdi arkadaşlar önümüzde 3 tane değer var. Bunlar ne abi? Nedir? Bunları öğrenelim. Ne işe yarar? Nasıl yapılır? Şimdi arkadaşlar hali hazırda 0 derece 55 dakika istlik bir sapma var. Bu ne? Bu ne? Şimdi şöyle ikinci, şöyle ben size şöyle yapayım. Birinci değer, ikinci değer, üçüncü değer. Birinci değer burada hali hazırda kalsın. 1. İkinci değeri ne yapacağız? 2'ye gelelim. Size aşama aşama anlatayım. Burada 2021 demiş ya, bu 1995'te olabilir. Başka bir şey de olabilir. 2021 diyelim. Şu an biz kaç? 2023, 2024'e girmek üzereyiz. Aralık ayındayız. Diyelim şu an tarih 2024. Burada tarih bize ne demiş? 2021. 2021'i 2024'ü çıkartıyoruz. Zaten 3 yıl basit. 0, 0, 0 bir yana kalsın. 3 abi. Arada 3 tane fark var. Şimdi ikinci değerden şu 3'ü bulduk. Direkt karşıya geçelim. 3 yıllık bir fark var. Buradaki şu kısım var ya, 3 numara olarak işaretledi. Bu her bir yılda 11 dakikalık iste artıya doğru bir kayma olduğunu bahsediyor. Normalde halihazırda 0 derece 55 dakika istlik bir sapma var. Ama diyor ki bana her bir yılda 11 dakika ist olarak daha kayıyor abi. Sen bunu da hesaba kat diyor. Şimdi şöyle 3 yıl dedi ya. 3 ile 11'i çarpacağız deyip kapatmıyorum. Böyle ahmakça bir şey yapmıyorum. Diyor ki dediğim gibi her bir yılda 11 dakika ist kayıyor ya. Bize de fark ne? 3 yıl var abi arada. 2024. Yani yine söyleyeyim 2023 yani bir ay kaldı vesaire vesaire. 3 yıl fark var. Bir yılda normalde basit hemen tak tak hani kafa hesabı da yaparsın. 3 lira 33 dakika bunu biliyorum ama ben size açık açık yazayım ki yani bazı arkadaşlar açıkça görsün diye detaylı yazıyorum. Dediğim gibi ya 3 yıl 33 dakika olduğunu hepimiz biliyoruz şurada. Bir yılda 11 dakikaysa 3 yılda ne eder? Basit zaten 33 dakika ya da ister uzunluğunda çarpabilirim. 11 çarpı 3 yıl 33. Değerimiz neydi? Dakika. Şey neydi? Buradaki işareti neydi? İsti. Şurada bizim 0 derece 55 dakikalık zaten hali hazırda bir sapmamız var. Bunu yazıyorum. Şuraya bir çizgi çizelim. Neydi? 0 derece 55 dakikalık hali hazırda bir sapmamız var. Artı 33 dakika daha sapmamız var. Altına yazalım abi.
Bu arada bu west olsaydı çıkaracaktık. Hani birden farklı olunca çıkartıp büyük olanı yukarı yazıyoruz. CDMVT konusuna bir sonraki videoda geçeceğim. Detaylı anlatacağım. Önce variation değerini bulmayı öğrenelim. CDMVT'yi de daha sonra öğreniriz. Ki atıyorum adamlar bir videoda bütün hepsini salıyor abi, hepsini anlatıyor. Kafa çorba oluyor. Ben böyle bir şeye mal vermek istemiyorum. Tane tane anlatayım ki hemen herkes gayet hani açık ve net bir şekilde öğrensin. 33 bunun değeri neydi? East. Aynı yönde olduğu için topluyoruz abi. İki, şöyle söyleyeyim ben size. Çok basit, şu arkasını anlatacağım. Sallıyorum bizim pruva 0 abi, tamam mı? Hadi yamuk çizim idare edin. Atıyorum fazla atacağım ki kafanız otursun. Kafanız otursun. Sallıyorum 5 derece east'e atıyor diyelim. Ya da bir bu şey olsun, sapma demeyeyim de 5 derecelik bir akıntı var. Ya da ne bileyim bir sapma var. Pruvanız 5 derece east'e, yani sancağı sapıyor diyelim öyle. Hani 5 derece sapıyor. Şöyle söyleyeyim, 8 derecede west'e sapıyor. Örnek veriyorum. 8 derece iskeleye sapıyor. O şekilde hani bu şekilde aktarmaya çalışıyorum. Bunu şu an kafadan doğaçlama anlatmam ama sizin anlamanız için. Atıyorum 5 derece bu tarafa attırıyor sancağı. 8 derece iskele attırıyor. Yani bunun farkı ne olur? 8 olan baskın olur. O yüzden hani belli bir kural yok. Bazıları kurallı anlatıyor. Hangisi bir şeyse falan filan. Abi mantığıyla anlat ki öğrenciye tamamen kalsın. 8 eksi 5 8 eksi 5 3. Bunun şeyi ne olur? İşareti ne olur? West. Geriye doğru. Sallıyorum abi. Senin pruvan diyelim 115. 3 derece west ise 3 derece geri alıyorsun. Neydi? 112. CDMT konusunda tamamen şeyle geleceğim. Daha sonra geleceğim. Şöyle mesela 112 olarak şey yaparsın. CDMVT detaylı anlatacağım. Bu bir yana kalsın. Ben size şeyin mantığını anlatmak istiyorum. Şu toplama çıkarma muhabbetin mantığını anlatmak istiyorum. Abi ikisi aynı yöne topluyoruz. Ne etti? 8. 60'a sonra tamamlayacağız abi. Kimse kafayı karıştırmasın. 5 3 daha 8 yaz aşağı. 5 3 daha 8. 0 derece 88 dakika isteyeceksiniz ki. Abi 88 dakika olmaz. 60'tan sonra devrede. Tabii ki öyle ama ben size oturması için bu şeyle yazıyorum. Zaten 60 dakika 1 derece olduğunu hepimiz biliyoruz. Bunu şöyle de yazabiliriz. 60'ını al abi buraya. Totalde 1 derece. Abi şurada açık açık yazayım. 60 dakika abi 1 derece ettiğini zaten hepimiz biliyoruz. O yüzden şunun 60'ını alıyorum. 1 derece olarak yazdım. Geriye ne kaldı abi? 28. Tekrar da şey yapayım. Doğrulama aynen. 60 artı 28 eder 88. 28 dakikayız. Toplamda böyle bir hatamız var. 1 derece 28 dakikalık bir bizim variation hatamız var. Aşağıda net olarak yazayım. Variation ya da var kısaltmasıyla eşittir 1 derece 28 dakika east olarak bir variation değerimiz var.
Ha, şunu da söyleyeyim. Bu 1 derece diyelim şu şey var ya yuvarlama olayı. Kompas logbook doldurmuyorsanız, eğer ki üstünkörü yuvarlamak istiyorsanız, eğer ki 30 olursa yine 1'e yuvarlanır. Yani şöyle söyleyeyim. 1 derece 30 dakika ise bu 1 derece olarak yuvarlanır. Eğer ki 1 derece 31 dakika ise bu 2'ye yuvarlanır arkadaşlar. 2 derece olarak şey olur şu şekilde. Ben size bu şekilde variation değerini bulmayı gösterdim arkadaşlar. Dediğim gibi CDMVT konusunu daha sonra detaylı olarak anlatmak istiyorum. Yine ekliyorum. Hepsini bir verirsem tamamen kafanız karışır. Bu videonun zaten asıl amacı değerli bir kardeşim var. Dediğim gibi yeni stajyer, yeni gemiye çıkmış. Abi dedi anlatır mısın? Hazır onu da bahane ederekten YouTube'a da böyle bir şey çekmek istedim. Hani bir taşla iki kuş vurmak istedim. Hem ona hem size bir şey katmak istiyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Videomuzu burada bitirelim. Üzerine eklemeler, çıkarmalar bir şeyler koyabiliriz daha sonra edit zamanında. Sevgiler, selametle arkadaşlar.